Yukarıdan başlayalım gelin şöyle yumuşak bir aşağı inelim. Sonra güzelce tuttum bakın. Göz altım dahil iki yana açıyorum, aşağı indiriyorum. Bunlar lenf drenaj, yüzeysel masajlar. Çok böyle bastırıp çekiştirmiyoruz yani. Bir tane daha. Sonra kulağa doğru bir gidelim gelelim yine şöyle yumuşak yumuşak. Birer tane daha. Şimdi elimin tersiyle bakın. Sağa sola güzelce bir çekiyorum. Kulaktan kulağa gibi. Hafif yukarı böyle ittirerek. Tabii ki acıtmadan. Birer.